Bismillahirrahmanirrahim. Ve huve ala külli şeyin kadir. Aziz dostlarım, Yüce Allah'ımızın ilahi sonsuz kudretini anlatırken her şey, bütün idare, alemin nizamı ve yeryüzündeki, kainattaki, evrendeki bütün efendim o teskinler, durulmalar, hesaplar, tevafuklar, uygunluklar zerre kadar çarpmadan, dökülmeden, düşmeden, fezaya, sonsuzluğa çarpılmadan yedi kudretinde Rabbimizin idare ettiği sonsuz güç sahibi Yüce Allah'ımızın ilahi kudreti hakkında inşallah ve huve ala külli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Her şeye onun gücü yeter. Ondan izinsiz bir şey olmaz. Onun gücünün yetmeyeceği, teskin etmeyeceği, efendim küreler, sistemler, nebulalar, hiçbir şey, hiçbir şey onun kudretine zerre kadar ağır gelmeyen ilahi bir sultanın sonsuz kudretini, Yüce Rabbimizin varlığını anlatmaya gayret ediyor ve anlamaya gayret ediyoruz sevgili dostlarım. Evet, o vahittir, tektir, hiçbir şeye muhtaç değildir. Öyle bir tektir ki her şey ona muhtaçtır. Onun zerre kadar hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Öyle bir zenginlik sahibidir ki kendisi kendisinin ihtiyaç duyduğu hiçbir konu, hiçbir durum yoktur. Her şey, lakin her şey ona muhtaçtır. O olmazsa bir şey olmaz. Bütün yaşamlar, bütün hareketler, düzenler, çarklar, nizamlar, hayatlar, varlıklar, idareler hepsi ona bağlıdır. Onun kudretine bağlıdır. Onun efendim vahidiyetine bağlıdır. O bir olmazsa, gücü her şeye yetmezse bu alemin her an fesada girip kıyametin kopacağından haberimiz olması lazımdır. O her şey, hiçbir şey ona ağır gelmez. Biz basit bir iki şeyden sonra insanlar olarak <clears throat> hemen yoruluveriyoruz, bitiyoruz, tükeniyoruz. Ama hiçbir şey ona ağır gelmez. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Cenneti efendim bir baharı halk etmek, bir çiçek idare etme, bir çiçek kadar ona kolaydır. Yani bir çiçeği yaratmak, bir baharı yaratmak gibi kolay. Bir baharı yaratmak, bahar mevsimini yaratmak, bir çiçeği yaratmak kadar onun kudretine kolay gelir. Cenneti halk etmek, cenneti yaratmak bir bahar kadar ona rahattır.
Her günde, her senede, her asırda yeniden yeniye icat ettiği hadsiz masnuatı, her sene masnuatı, varlıkları, sanat eserlerini, canlı cansız her şeyi yeniden icat edip yaratmıyor mu? Yaratıyor. Masnuat, nihayetsiz kudretine, nihayetsiz lisanlarla şehadet ederler. Bir bahar bakıyorsun efendim, bir karınca tayfesi, bir sinek tayfesi, bunun gibi nice tayfeler, sayısız milyarlarca, trilyonlarca varlık. Hepsi öz kendi lisanlarıyla ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Onu tesbih ediyor. Onu hamd ediyor. Onun varlığını zikrediyor. Ondan bahsediyor. Her şey. Bir bakıyorsunuz sonbaharda hepsi gitmiş ölmüş. Ama yine geliyor bahar, ağaçlar, canlılar, yeşillikler. Hepsini bahar mevsimini kıyaslayın. Hepsi birlikte değerli dostlar. İşte hepsi efendim nihayetsiz kudretine sonsuz lisanlarla onun varlığını ve kudretine şehadet ediyorlar, şahitlik yapıyorlar. Evet, işte şu ve huve ala külli şeyin kadir. Onun bu kelime şöyle bir müjde veriyor bizlere, diyor ki <clears throat> ey insan, yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet, kulluk boşu boşuna gitmez. Sen kulluk yapıyorsun Rabbine, hizmet ediyorsun ama onların başıboş gittiğini, başıboş olduğunu, iyi efendim, yok olup gideceklerini, ziyan olacaklarını zannetme. Bir dar-ı mükafat, bir mükafat meydanı yeri, bir mahalli saadet, saadet yeri senin için ihsar edilmiş, hazırlanmıştır. Seni bekliyor. Değerli dostlarım, bilhassa ölüm için adam her şeyi var ediyor, hep etmiş, yapmış, her şeyi var. Onların içinden şairin dediği gibi ölmek kaderde var, <clears throat> bize ürküntü vermiyor. Lakin bak, vatandan ayrılışın, dostlardan ayrılışın, sevdiklerimizden ayrılışın ızdırabı çok büyük diyerek konuyu böylece dile getiriyor. İşte Allah ne yapmıştır? Bu mahalli saadet, onların boşa gitmediğini, bir mahalli saadetin, saadet diyarının olduğunu, onların bizim için sakladığını ve onun karşımıza orada çıkacağını Rabbimiz bizlere Kur'an ayetlerinde belirtiyor, anlatıyor ve haber veriyor. Senin şu fani dünyana bedel, baki bir cennet seni bekliyor. Ya bu dünyada sultan olsan olacak. Sıkıntı, huzursuzluk, efendim geçimsizlik, terslik almış yürümüş. Dışarıdan sen hani dışı seni yakar, içi beni yakar sırınca içinden cayır cayır yanıyorsun ama dıştan görenler seni mutlu zannediyor. Hayır hayır, işte buna benziyor. Dünyanın sultanlığı buna benziyor.
Dışı insanları yakar, içi şahsın kendini yakıyor. Evet, cennet ve buradaki saadet de böyledir. Bu yalancı saadetlerin saadet oluş itibariyle kıymeti cennetin yanında bu kadardır. Baki bir cennet seni bekler. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halik-i Zülcelal'in vaadine iman ve itimat et. Sen inandığın ve ibadet ettiğin Rabbinin vaadine, efendim onun hikmetine, onun efendim vaadine iman ve itimat et, güven, dayan, inan. O senin hiçbir şeyini ziyan etmeyeceğini aklından çıkarma. Ona vaadinde hulfetmek muhaldir. Allah verdiği sözden döner mi? Haşa ve kella. İnsanlar döner, kandırırlar, yaparlar, ederler ama bir anda kirmen gibi döner. Ne senin hakkını verir ne de insanlığını bırakır. Seni mahcup eder, mahrum eder ve elinden imkanlarını alır. Rabbimiz böyle mi? Haşa ve haşa. Evet, kudretinde hiçbir cihetle noksaniyet yoktur. İşlerine acizlik müdahale edemez. Senin küçük bahçeni halk ettiği gibi, evinin önündeki bahçeyi, küçük bahçeni yarattığı gibi cenneti dahi senin için halk edebilir, yaratabilir. Ve halk etmiş ve sana vaat etmiş, yaratmış. Demiş dünyada benim emirlerime göre rızama uygun yaşarsanız işte o cennetler sizi bekliyor diye vaat eylemiş. Vaadinden döner mi o? Ve vaat ettiği için elbette, elbette seni onun içine alacak. Ey değerli dostlarım. Evet, böyle bir Rabbimiz var. Onun bize verdiği hangi nimetleri, hangi nimet istedik de vermedi? Ma seeltumuh, ne istediysek o bize vermedi mi? Verdi. Ne dediysek aklımızdan, hayalimizden geçen bütün nimetleri bize o vermedi, verdi. Öyleyse ortada görüyoruz, yaşadık. Sana cenneti vaat ederken, cehennemden korkuturken, ebedi saadetten bahsederken sen onlara imanınla itimat etmezsen, güvenmezsen bu nasıl bir iman sahibi olmaktır? Bu nasıl itimattır? Bu nasıl Allah'a imandır? Bu nasıl kulluktur? İşte bunları dikkate edeceğiz. Madem bil müşahede gözümüzle görüyoruz ki her senede yeryüzünde hayvanat ve nebatatın, bitkilerin, hayvanların ve bitkilerin 300 binden ziyade envalarını, nevlerini, çeşitlerini ve milletlerini kemal intizam ve mizan ve kemal sürat ve suhuletle haşredip neşeder. Yaratır, sonra öldürür, diriltir, öldürür, diriltir her sene. Evet.
Elbette böyle bir Kadir-i Zülcelal, her şeye gücü yeten celal sahibi vaat ettiği için elbette seni onun içine, o cennete halk alacaktır. Evet, evet, evet. Envalarını, milletlerini kemal intizam ve mizan ile bir kemal sürat ve suhuletle haşredip neşreder. Elbette böyle bir Kadir-i Zülcelal vaadini yerine getirmeye muktedirdir. Öyleyse sana ne oluyor ki? Niye inanmıyorsun? Sen bu dünyaya gelirken bir isteğinle mi geldin? Rabbinden mi istedin sen? Bir yazı mı yazdın? Efendim bir isteğimiz mi? Hayır. Bizim isteğimizin dışında bizleri dünyaya getiriyor, yaratıyor. Efendim bütün olabilecek ihtimallerin içerisinde inek, sinek, it, bit yapmadan, yılan, sürüngen, çıyan yapmadan insan yapıyor. Ve sayılamayacak nimetleri de bizlere bahşeyliyor. Ve bütün ver. Şimdi verdim diyor. Sayamazsınız benim nimetlerimi diyor. Yine vereceğim. Bunlar tadıcılıktır. Öbür tarafta doyum. Ebediyen ebedi sizi bekliyor. İnanın benim emirlerime, ihtiyaç efendim rızama göre yaşayın. Peygamberinizi örnek alarak onun yaptığı gibi yapın, ben ondan razı oldum. Siz onun yaptığı gibi yaparsınız, sizden de razı olurum diye cennete bizleri davet eden Rabbimizin acaba neyine inanmıyoruz, güvenmiyoruz, gücüne mi inanmıyoruz, yapacağına mı inanmıyoruz? İşte burada imanımızı elden efendim dikkate alarak değerli dostlarım gözden geçirerek yeniden bir silkelenip tam bir kamil iman kazanma mücadelesini rıza ilahi dairesinde vererek mutlak efendim tahkiki bir imanı elde ederek Rabbimizin bütün vaat ettiklerine kavuşmak üzere ölürken bu ümit, şevk ve gayretle koşarak ona gitmeliyiz. Ne mutlu böyle gerçek iman sahiplerine. Rabbim bizleri de onlardan eylesin. İnşallah Teala Rahman. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.